Haşdi Şabi Türkmen gücünün Türkmen bölgelerini DAEŞ'ten kurtarmadaki rolünü övgüde bulunan şiirleri içeren Direniş Yankısı kitabı için imza töreni düzenlendi. Haşdi Şabi Kuzey Bölge Heyeti tarafından düzenlenen imza törenine Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmen şairler ve çok sayıda vatandaş hazır bulundu. Törende Türkmen şairleri tarafından şiirler okundu ve Türkmen Haşdi'nin fedakarlıkları ve şehitleri yad edildi.
iki bin yirmi ikinin ahirinde e, başladık bu işe, onuncu aydan sonra başladık, şairlerden oturduk. E, ne grubatlar var şairlerin? Hepsi Türkmeneli'nin mantıkalarında, memleketlerinde. Türkmeneli'nde şairlere tesadüf ettik. Var dışarıdadı, Türkiye'de, Almanya'da, İran'dadı. Bunlarda hepsinden şiir yığdık, lijne ettik. Lijne eden de şuara Türkmen Irak ehli ihtisas bu kitaplara baksın. Hatta kitapta tarih boyunca kalacak ve birinci tabası Türkmen huruf Osmanlı yazdık. İkinci tabası inşallah Latinice olur.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi Türkmen Haşdi'nin rolüne değindi.
E, direniş yankısı altında bir şiir kitabını e, takdim ettiler. E, hiç inkar edebilmez Irak'ın içerisinde Türkmen Hacı'nın rolü, özellikle Türkmen bölgelerinde, Türkmen köylerinde e, direnişleri, Allah razı olsun, e, gerçekten e, büyük bir rolleri var idi. Buradan sizi vesilemizden şehit düşenlere Allah rahmet, rahmet, e, mekanları cennet olmasını temenni ederiz. Biz her zaman Irak'ın içerisinde direniş önemlidir milletimiz için. Çünkü zor günler görebildik. E, her zaman millet birlik beraberlik içerisinde, e, hakkımız giden her yerde birlik içerisinde direniş olmamız lazım.
Törene katılanlar Türkmenlerin her zaman Irak'ın birlik ve beraberliğinden yana olduğunu bildirdiler.
Hakikaten bu da bir boyun borcu da edebiyatçılar boynuna gerek, yani Türkmen milleti ki Türkmen bölgeleri gittiği zamanlarda hapsi silkindi, memleketlerini, köylerini kurtar etmek için e, meydana atıldılar silahlarıyla ve çok sayıda şehitler de verdik bu e, fetvanın e, sayasından. Ha, işte bu böyle zikralar, böyle hatıralar gerek il be il kurulması gerekir.
Bizler Irak Türkmenleri olarak Irak'ın birliğine, beraberliğine her zaman evet demişiz. Ayrımcılık, bölgecilik yok bizde. İşte bu yüzden biz her zaman Irak'ın birlik, beraberliğine evet demişiz. Biz Irak Türkmenleri olarak.